Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta sekiz bitin sekiz bitin aksesuarın aksesuarıyla oynayacağız. Arkadaşlar sekiz bitin aksesuarı çok güzel. Daha yeni aldım. Dükkana geldi. Saat hatta on bir. Ben şimdi bununla hesaplaşmaya gireyim. Arkadaşlar bu yıldız gücü çok güzel. Birdenbire diğer yere ışınlanıyor. Biz oynayalım. Sesi çok var. Biraz kısalım. Heh. Arkadaşlar ama gerçekten de çok e, güzel bir yıldız gücüne benziyor. Hiç denemedim ama internette gördüğüm kadar çok güzel. Ben hemen ultimi doldurmak istiyorum. Yok kasayım biraz. Orta, ortadakilerin hepsi benim olsa ne güzel olur. Ya. Tamam. Bir şey olmaz. Eksi birden bir şey olmaz. Arkadaşlar ben tüm karakterlerimi yirmi rütbe yaptım. Arkadaşlar bir de bana Max çıktı. Max çıktı. Ee, Max çıktı. Evet Max çıktı. O videoyu hiç çekmedim. Arkadaşlar Max Max'i de beş yüz rütbe yaptım ben. Açıldı. İnternet. İnternet. Bu internet sabahtandır e, çekmiyor. Arkadaşlar uzun bir süredir video çekemiyorum. Hep bu korona var ya, onun yüzünden. Ölmeyelim şimdi, ölmeyelim. Öldürelim. Ya oynayamıyorum ya. Bir kez daha, bir kez daha oynayamaz, onu kullanamazsam şeye gideceğim. İsmi nedir? Çift hesaplaşma. Haydi haydi haydi. Ben çok dalmayacağım adama. Ultimi dolduracağım. Hadi hadi hadi. Ya bu sekiz bit çok yavaş ya. Ay. Haydi öldürülür. Heh, çok güzel işte. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Öldürdüm. Çok güzel bir yıldız gücü de. Of! Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Arkadaşlar çok güzel bir yıldız gücü. Dükkana gelirse bin altınız varsa alın. Ben, benden size tavsiye. Alın bence. Ay yanlış yere attım. Ama arkadaşlar çok güzel. Bunu bir de çift hesaplaşmada deneyeceğim. Çift. Arkadaşlar burada mega kutu var. Ben elli beşe kadar toplayacağım. Öyle açacağım. Onu da bir video alacağım. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar yeni karakter Nani geldi biliyorsunuz. Onda bizim sitede herkese herkese herkes herkes diyorum ya. Çoğu kişiye çıktı. Üç kişi çok kişi diyorum ya. Ama çok birine arkadaşlar geldiği gibi çıktı ha. Biz çok şaşırdık. Bir de büyük kutuda seksen dört yazınca. Büyük kutuda kırk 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 kırkın altında şey altın çıkınca karakter veriyor ya. seksen dört yazmıştı. Nasıl çıktı? Onu ben de anlamadım. Aha bir, o bir takım öldürdük bile. Arkadaşlar ama çok güzel bir yıldız gücü ya. Bence hemen yedi seviye yapın. Yükseltebiliyorsanız. Ha, vur. Çok işe yaramadı da. Ay! Ay ben naya oradan gittim. Bir girelim. O iki sekiz bir. Oha, o kaç seviyede? Bilmiyorum kaç seviye ama çok az bir seviye. Bir seviye olabilir. Bir iki. Bu maç bir bakalım birinci gibi görünüyoruz da. Ama atıcılar var. Zor zor olmaya başladı.
Abi ben onu sıkıyorum. Ya kaç aydı? Hep sıfır olmuyor ya. Hep olmuyor ha. Tamam tamam anladım. Arkadaşlar kötü cinin gelmesine iki gün var. Bir gün yirmi üç saat olduğu için. Yarın değil öbürsü gün gerek. Haydi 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 haydi. Haydi bu maç bir birinci olalım ya. Ya bu sekiz bit çok yavaş. Bu sekiz biti süper hızlandırma, hızlandırmam lazım. Hadi hadi hadi. Bizi onun da var. Evet. Zannettim onun da yıldız gücü. Arkadaşlar babam ödevini atmış. Ben onu sonra yaparım. Hadi. İnşallah bu maç birinci olabilir. Hiç ultim dolmadı lan. Bakın öldürdü. Bilerek yaptım. Abi haydi ya, çok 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 kaşındın ha. Vur. Ya bitir haydi. Ya otomatik ne atıyorsun? Hı? Ödümü patlattın lan. Arkadaşlar ben rahatsız etme açayım. Sonra ben bakalım.
Arka, ne yapacaktım ben arkadaşlar? Kulübümüzün ismi D N G Sport. İsteyen herkes on bin kupa olan herkes gelebilir. Güzel bir kulüp, e, gelebilirsiniz. Ne diyeceğimi ne diyeceğimi bilmedim ya. Arkadaşlar gelin. Gelin kulübe. Gel, gelsin size arkadaşlık isteği yollayabilirim. Bir de yorumun altına yazarsınız isminizi. Yazarsanız. Arkadaşlar bu son elimiz olsun. Haydi haydi. Bak güzel. Bak mesela. Ama ışınlanınca bir, bir iki saniye biraz donuyor. Abi o bu sen diğer taraftan ya. Jesse insanı kanser ettin ya. Bu kadar da olmaz ama ha. Öyle taret çok uzakta olunca basılmıyormuş. Ben de diyorum taretim var niye olmuyor? Buradan oluyor mu? Evet. Dur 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 dur. O Rosa'yı ben bir bulayım. <gasps> Bak yine çok güzel bir şey yaptım. Atmayacağım. Bu Rosa ne ballı ya. Biliyordum. Bak daha bonun mayınlarından bile kaçamıyor ya, yavaşlığından. Haydi abiciğim. Ay ben yanlışlıkla taleti oraya attım. E, bu kadar da yavaş olunmaz ama. Ne oldu ne bitti. Arkadaşlar güzel güzel bir yıldız gücüydü. Arkadaşlar biz videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça, hoşça kalın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.